Hadi lan. Başlayalım.
Hadi lan.
Hadi lan.
Turgay.
Aa şey Messi.
Turgay. Merhaba.
İşte burası Yeni Sahra'nın en seks pardon.
Bacı ya bu.
Bu arada bu Saray Cedid Yeni Sahra'nın eski adıymış, haberiniz olsun.
Evet.
Yani Yeni Sahra Saray Cedid eskiden birmiş, haberin olsun Turgay, hava atarsın kızlı ortamlarda diye böyle. Evet arkadaşlar, Yeni Sahra Saray Cedid'miş, İnanabiliyor
Kimi sikeceğim?
Ne?
Kimseyi sikeceğim.
Yeni Sahra ya.
Şunu bile
Sahra Cedid.
Of. Kalktı. Bak şu araya var ya, aynen.
Öyle bir şey yok. Şey gibi düşün ben.
Ha yine biraz daha ileride tabii.
Ne köprüsüydü lan o?
Boğaz.
Hayır.
15 Temmuz.
Cennetle cehennemin arasında.
Şey,
Sırat Köprüsü.
Sırat. Sırat kim amına koyayım?
Ne
Tamam işte bak mesela o Sırat Köprüsü.
Oha, ne alaka ama?
Vallahi Yeni Sahra'ya geçince cehennem, buraya geçince cennet. Bak alakası yok iki taraflı.
Ama burası cidden çok sosyete bir yer arkadaşlar.
İşte anladın
Şimdi bu yerde ebenin amı var ama alev alev.
Oo.
Allah'tan
Zenginlerin amına götünü.
Hadi.
Japonya'ya dönüyor burası.
Ne yapıyorlarsa onlar yapıyor.
Ortalık 61'e döndü.
Kimler yapıyor?
Yarram.
Peki Ardaların buradan eve gitmesi yok mu amına koyayım?
Kimler yapıyor?
Arda ne yapacak ki burada?
Bence var.
Eve mi gitti onlar?
Ben bilmem, Arda bu.
Arılar gitti amına koyayım.
Parka geliyorlar ya.
Kanka ben bir de var ya bu öyle gelmem, hadi eve gidelim.
Ben Ramazan'da çıkmayacağım. 2 hafta boyunca çıkarsam
Tutmadı.
Abi ben haftaya gelmeyeceğim. Gıcıklığına değil mi?
Burası cehennem gibi amına koyayım.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
La burası değil işte, burası cennet gibi.
İşte burada gençlerimiz, çiftlerimiz, yani Turgay'la ben gibi sikiş sokuş dönüyor buralarda.
Cennet daha iyi.
Of.
Her gün, her gece.
Peki uygulamalı gösterebilir misiniz?
Her gün. Tabii.
Dörtme.
Domal bakalım Turgay.
Bak ya.
Eminem. O siktir lan Eminem.
Onu yedim.
Aa, bana bir.
G2 ha.
Ha.
Komik mi?
Kaç dakika?
Sıcak bir yer var mı burada?
Bu kadar da komik değil.
Berat'ın yeni pantolonu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kong şuradan şuraymış hemen ha var ya 23 Nisan.
Buradan sağ sol yaptın 23 Nisan'da.
Ha, bayağı sağ sol yaptık ama ya.
Sağ sol sağ yapacaksın ama olsun. Sol sol sağ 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 sağ.
Ha, buradan böyle karşımız 23 Nisan değil mi? Amına sikeyim.
Otanın apartmanın üstü.
O kadar öyle ya. Şey park yap.
Mustafa iyi ki gelmiyormuş amına koyayım.
Ardalar geliyor.
Arda.
Aa bacağım.
Kapkaç Kaç mı?
Arda böyle bir Nereye kaçacak ki bunlar?
Seni alıyor amına koyayım.
Bunlar nereye kaçacaklar bunlar ya? Böyle biraz ücretli bedel
Flash açsam ne olur?
Kedi sevdim.
Daha kalite oldu bak.
Yuvarlaklar.
Bak daha kalite.
Amınıza koyayım lan.
Daha kalite.
Amınıza koyayım lan. Ananı kör oldum abi.
Bir 74 defa daha sağ sol sağ sol yapsak.
Sağ sol sağ ileriden yolun sonundan.
Sağ sol sağ sol sağ.